Turgut Toman ilk düdüğü çaldı. Mücadeleye konuk ekip Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü başlıyor. Yeni Malatya Stadında keyifli seyirler. Regaten, orta şansı Adrian Regaten, onun ortası kafa vuruşu geldi. Penaltı beklentisi var. Gol pozisyonu. Top son olarak Çınar Yıldızlı'da, korneri işaret ediyor Turgut Toman. Buna karar verdi Mehmet Türkmen. Turgut Toman'ı çağırdı. Henüz altıncı dakikada penaltı kazanıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. Bruno geliyor. Gianni Bruno vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Iğdır Futbol Kulübü Malatya deplasmanında önde. Uzun top sol kanada doğru. Regaten çizgi üzerinde kontrol etti. Adrian Regaten doldurdu içeriye. Gianni Bruno iki sıfır. Doğrudan ağlara mı gitti? Bruno dokundu mu emin değiliz fakat farkı ikiye çıkarıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. Umut Tanış. Korneri kullandığı yerde kalan bir isim var. Karar penaltı. Beyaz noktayı işaret etti Turgut Toman. Farkı biri indirebilir Fitmez Gömlek Yeni Malatyaspor. Emircan geliyor. Emircan vurdu, Bahadır çıkarttı. Bahadır gün gördü, çıkartıyor. Valentin Eysseric kullandı. Kafa vuruşu üç sıfır. Alim Öztürk attı. Farkı üçe çıkartıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. Gol geldi bu arada. Iğdır Futbol Kulübü farkı dörde çıkartıyor Gianni Bruno'yla. Gianni Bruno maçtaki ikinci golünü kaydetti. dört sıfırlık skoru yakalıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü. Caner. Valentin Eysseric tekrar Caner. Caner bıraktı. Ahmet dokundu, beş sıfır. Ahmet Engin. Goller üst üste geliyor ikinci yarıda Iğdır Futbol Kulübü'nden. Caner'in asistinde Ahmet topu ağlarla buluşturdu. Dakika elli iki. Fark beşe çıkıyor Yeni Malatya Stadında. Pas hatası Yeni Malatya Spor'dan Adrian Regaten şimdi bıraktı Thuram'a. Karşı karşıya, açısı dar. Thuram çevirdi. Son anda dokunuyor Gianni Bruno. Offside. Burada offside'da değil Marcus Thuram. Burada da Gianni Bruno offside'da değil. Bu gol geçerlilik kazanacak. Gol geçerli, altı sıfır. Hat-trick geliyor Gianni Bruno'dan.
Ahmet'in pası Adrian Regattin ayakta kalmaya çalışıyor. Regattin penaltı. Penaltı. Yedinci gol şansı Iğdır Futbol Kulübü için. Regattin geliyor. Adrian Regattin yedi sıfır. Farkı yediye çıkartıyor. on numarasıyla Adrian Regattin. Onun da bugün attığı ikinci gol bu. Burak Bekaroğlu. Pas şimdi Gianni Bruno'ya. Gianni Bruno sekiz sıfır. Farkı sekize çıkartıyor Gianni Bruno. Burak Bekaroğlu savunma arkasına böyle gönderdi. Gianni Bruno maçtaki dördüncü golünü kaydetti. Rogerio Thuram. Caner'den tek top. Antoine Conte hücumda bu dakikalarda. Antoine Conte kaleciyi geçti. Conte vurdu. Dokuzuncu golü de atıyor Iğdır Futbol Kulübü. Pas içeriye Regattin kafayla dokundu. Ahmet Engin ceza alanında yerde kaldı Ahmet. Oyunu durdurmadı Turgut Toman. Pozisyon inceleniyor. Turgut Toman tarafından şimdi kararını verdi. Penaltı kullanacak Iğdır Futbol Kulübü. Thuram geliyor. Thuram vurdu. Çıkarttı Çınar. Penaltıyı kurtarıyor Çınar Yıldızlı. Maç bitti. Malatya'da dokuz sıfırla kazanıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü.